Alanya Ticaret ve Sanayi Odası Başkanı Mehmet Şahin her ulusal ve milli bayramlar öncesinde olduğu gibi Ramazan Bayramı arifesinde de yönetim kurulu üyeleri ile birlikte Alanya Garnizon Şehitliği'ni ziyaret ederek, vatanımız uğruna canlarını feda eden aziz şehitlerimiz için dua etti. Şahin burada yaptığı açıklamada yaşadığımız toprakları vatan yapan aziz şehitlerimizi rahmetle yad ederken, kahraman gazilerimize de şükran duyduklarını dile getirdi. Şahin, bu vesile ile Alanya halkının başlayacak Ramazan Bayramı'nı da bir kez daha tebrik etti.
Mübarek Ramazan-ı Şerifimizin son gününde, Arefe günündeyiz. İnşallah yarın sabah e, Ramazan bayramımızı kutlayacağız. Bunun öncesinde her bayram öncesi hem dini hem milli bayramlarımız öncesi bugün yine şehitlerimizi ziyaret ettik. Ruhları şad olsun, mekanları cennet olsun inşallah. Gazilerimize Rabbim uzun ömürler versin. Ee, biz şehitlerimiz ve gazilerimiz sayesinde bu güzel vatanımızda rahat yaşamaktayız. Onun için şehitlerimize Allah'tan rahmet, e, yakınlarına tekrar başsağlığı, sabır diliyoruz.